Hiç dinlemeden anneni ezip geçecek misin?
Ben sana durumumu anlattım anne. Kırmızı çizgilerimi söyledim. Beni dinlemeyip karşıma geçen sensin.
Ben kötü bir şey söylemedim ki. Kötü bir niyetim de yoktu. Ben sadece oraya gidip...
Öyle ya. Benim cehennemimi sen hep iyi niyet taşlarıyla ördün değil mi? Hala tuğla koyuyorsun. Ama artık bitti anne, tamam mı? Seni alttan almak bitti, idare etmek bitti, tolere etmek bitti. Artık cezalanmak neymiş sen de tadacaksın anne. Başka türlü beni anlaman mümkün değil çünkü.
Sevgilim neredesin sen ya? Telefonu kapatmak ne demek Allah aşkına Faruk?
Ya ben çoktan geldim de aşağıda annemle karşılaştım, kusura bakma. Sen niye uyumadın hala?
Yani çünkü haber bekliyorum senden.
Emir bilgisayar oyunu için çok ısrar etti. Ona biraz eşlik ettim vallahi, kusura bakma.
Ya koskoca Faruk Boran'sın sen ya. Kendini sen bilgisayar oyunlarına mı kaptırdın? <laughs> Ya ben de merak ediyorum burada. Hay Allah. Ya çok tatlı çocuk değil mi? Bayağı baba figürü arıyor kuzu. Aşkım.
Aşkım.
<laughs> Hadi sen söyle. Hadi. Söylesene Faruk.
Bu evden taşınıyoruz.
<laughs> Yani çok yersiz bir espri oldu şu an gerçekten.
Yok, çok ciddiyim. Kendi evimize geçiyoruz.
Nasıl kendi evimize geçiyoruz? Ya bizim... Ya gerçekten mi ya? Anlamadım bir dakika. Yani temelli mi?
Evet.
Sevindim galiba. <laughs>